Yok neyse.
Evet, köpek boşuna çıkma.
Kendim, kendim çıkarken korkmadım da sen çıkarken korktum.
Köpek boşuna buraya çıkma. Hayvan
Buradan manzara farklı. Hasan oradan çek. Oradan çek bir.
Çektim zaten.
Aşağıdan gel. Kim lan bu? Köpek nerede?
Aşağıda mağara var usta. Mağaranın girişi de şurada.
Gel kardeşim zirveye. Zirveye ulaşan
En güzel manzara zirvede olurmuş. Evet.
güzel. Güneşe doğru dönek.
Oğlum akıllı mısınız, deli misiniz?
Hasan.
Ne?
Hasan. Ha.
Baktım.
Haso, Haso baksana Haso diyorum. <laughs> Yapıyor ya. Video var bir tane öyle.
Neyse ha.
O da çok yükselmiş ama.
Sen oradan bizi çek bizi. Köpek korkudan gitti.
Vallahi çok güzel ya.
O da senden kaçıyor herhalde. Aşağıda mağara var usta, şuradan doğru. Girişi şu taraftan. Ucu da bura.
Aa bakın.
Usta.
Burası çok güzel Neslihan, gelmen lazım.
Neymiş?
Burası çok güzel, bak gelmen lazım.
Kayseri Kapadokya'nın merkeziymiş. Ulan şuradan sonra bir bak bakayım peri bacası neyi var mı oraya doğru?
Değil mi?
Burası çok güzel.
Poz ver.
Bak. Peki.
Bayağı da dik ha.
Şşt, dur orada dur, bak güneşe karşı çekeceğim seni. Nasıl?
Mağarayı.
Ay çok güzel.
Gelin gelin, burada mezar var.
<laughs> Gördüm.
Aa!
Gelin mezar.
Aa!
<laughs>
Şu karşıdaki burada baksana, Mustafa.
Çok garip.
Mustafa.
Gitti telefon.
Kız ne yaptın? Telefonumu düşürdün.
Hiç akıllı telefonu elimde.
Ya ben buradan nasıl ineceğim?
Mustafa bu mahsus yapıyor. Çıkmayı biliyorsun, inmeyi de. Ben oğlum aşağıya atlarım bak.
Tabii canım, canıma susamadım daha.
Vallahi.
Beleş mezar gel. Gel şuraya. Git.
Oğlum bu insanların da işi zor la.
İnerim oraya lan.
Şuradan şöyle hızlı gelip şurada duracağım bak şöyle.
Bilmem bir şey.
Bak şuradan da yok bak.
Şimdi bura Hezar eskiden bu adamların oturma odası mıydı? Neydi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
<laughs>
<laughs> Ya girmeyin.
on bir, on iki, on üç, on dört, on altı. on altı tane mezar.
Ne diyorsun kız?
Usta, mezara giriş kapısına bak ya.
Şuradan şöyle inemiyor musun?
Gittim besmeleyle geliyorum.
Neslihan. O neydi kız? Neslihan gelebilir mi? Ben girişir miyim?
Biraz biraz önceki baktığımız yer ya.
Kapanış.
Evet, evet. Aydınlık var.
İçeride ateş yakmışlar.
Buradan manzara vardı. Wow.
Ne?
Şimdi panorama yapabilirim bak.
Geçme. Şurada yatan adamı çok merak ediyorum. Herhalde bir üç metre varmış bu adam, iyi mi Meltem?
Bir, iki, üç, evet.
Ne var ya, vallahi üç metre niye varmış herhalde.
Yaklaşık yani nereden baksan iki seksen beş rahat var.
Ne kadar garip ya, adamların mezarı bura, evleri şura. Korkmuyorlar mıydı ki geceleyin niye?
Ya, niye korksun? Boşuna ne? Ölüden korkma, diriden korkma. O da uzunmuş. Biz onu diyor.
iki, iki, üç metreye yakınmış.
Önceki insanlar uzunmuş ya.
Ya nereden baksan iki seksen beş, iki doksan rahat var.
Tahrip etmişler hep.
Merdivenler ne kadar?
Hazine çalacak diye anasını ağlatmışlar baksana.
Ondan kaynaklı.
Tabii canım, ne olacak? Bak mesela şunları görüyor musun? Bak şu delikleri.
He.
Bak bunların hepsi bir odanın işareti mesela. Burada altı tane oda varmış yan yana. Biri burada. Demek ki öbürleri artık zamanla tahrip mi oldu? Diğer tarafta mı? Bak şurada mezar.
Bence oraya giriş olabilir. Çünkü giriş niye dersen bak tam girişin şey kazmışlar, şey yapmışlar, belirtmişlerdir.
Evet. Bak şurada mezar.
Altta arka tarafta kalmış olabilir.
Benim anlamadım. Adam odasının işaretini niye koydu ki yani? Burada altı oda olduğunu bilsinler diye niye bir adam işaret koyar?
Altında şey var.
Merdiven mi var?
Nerede?
Şuna baksana ya. Adam
Aşağı iniyor.
Evet.
bunu oymak yıllarını alır ya bir adam.
O zaman makine de yok.
E şeyler o
Elinde
Ha, aşağıda bir yerlerde.
taşla taşı oyuyor. Düşünsene.
Aa, gelin girelim. Ha, telefonum yok. Abla gir içeri.
ben gireyim.
Telefonum yok.
Dur ben gireyim arkadan.
Ben öyle yerlere önce bir gireyim, sonra ben gireceğim.
Gel gel.